In the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Canlı Canlı Cash kanalından herkese merhaba. Spor Toto yorumlarımızla bu videomuzla birlikte olacağız. Bu hafta 31. hafta Spor Toto maçlarını yorumlayacak sevgili adminlerimiz. Ama onun öncesinde 18 yaş uyarısı yapmak istiyorum. Lütfen 18 yaşın altındaysanız bu videoyu ve kanalımızı terk etmenizi rica edeceğiz. Merhaba adminlerim, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Metis.
Merhabalar, hoş bulduk. Herkese selamlar.
Merhaba, hoş bulduk. Herkese selamlar. Bol şans.
Çok teşekkür ediyorum. Geçen haftaki yine çok başarılı tahminleriniz vardı Spor Toto ile ilgili. Bunun dışında yorumladığınız maçlar, özellikle kombineciler için yorumladığınız maçlarda çok başarılı tahminler geldi. Bunun için öncelikle size hepinizi tebrik ediyorum. Hızlıca bu haftaki maçlara geçelim. Yine zor bir bülten gibi görünüyor. Hızlıca sıradan başlayalım dilerseniz. İlk maçımız Hatayspor, Fatih Karagümrük. Bu maç hakkındaki yorumlarınızı dinlemek istiyorum.
Evet, zor bir maç. Şu iki denk takım. Ama Hatayspor evinde çok güzel top oynadığını düşünüyoruz. Ortak kararımız 1-0 çifte şans.
0 çifte şans dedik ilk maçımız için. Bu şekilde notumu aldım. İkinci maç yine düşme hattındaki iki takım Altay Malatyaspor.
Evet, Altay Malatya ikisi de düşme hattında. Altay'ın avantajı evinde oynaması. Altay'ın daha çok puana ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Evinde de güzel oynuyor. O yüzden 1-0 çifte şans.
Çok teşekkür ederim. Bunun da bu şekilde notunu aldım. Üçüncü karşılaşma Kasımpaşa Çaykur Rizespor.
Evet, bir zor karşılaşma daha. İki takımın da puana ihtiyacı var. Biz bu maçta Kasımpaşa'yı galip geleceğini düşünüyoruz. Evinde güzel oynuyor. Maç sonu 1 diyoruz.
Maç sonu 1 diye yine notlarımın arasına aldım. Dördüncü karşılaşma Trabzonspor Göztepe. Trabzonspor'un durumu ligde malum. Artık şampiyonluğa doğru gidiyor. Bu maç hakkındaki görüşünüz nedir?
Evet, Trabzon şampiyonluğa doğru gidiyor. Evinde de çok güzel futbol sergiliyor. Her ne kadar Göztepe'ye puan lazım olsa da yani Trabzon'un evinde bu maçı vermeyeceğini düşünüyoruz. O yüzden maç sonu 1.
Yine takılmayacaktır diye mi düşünüyoruz genel olarak?
Evet. Evet. Ya çok güzel top oynuyorlar yani. Bu maçı da vermeyeceklerini düşünüyoruz. O yüzden maç sonu 1.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Böyle notlarımı aldım. Diğer karşılaşma Kayserispor Konyaspor.
Evet. Bültenin Toto'nun güzel maçlarından biri. Kayseri Konya. Kayseri evinde çok güzel oynuyor. Konya'nın da güzel futbol sergileyeceğini düşünüyoruz. Açıkçası Konya deplasmanda bu maçı vermeyecektir. Öyle düşünüyoruz. O yüzden 0-2 çifte şans.
Bu karşılaşmaya da Konyaspor yenilmez dedik. Bir sonraki karşılaşmamız Adana Demirspor Sivasspor. Bunu hangi adminimden dinliyorum?
Evet, herkese selamlar. Ben Barrio. Benden dinleyeceksiniz bu maçın analizini. Adana Demir Sivasspor maçında Adana Demir tabii Avrupa iddiası var. Puan olarak da son birkaç maç puan kaybı yaşadılar. Ama bu maçla beraber tekrar çıkışa geçeceğini düşünüyoruz. Sivasspor da formsuz bir takım şu an için. Deplasmanlarda da çok bir varlık gösteremiyorlar. O yüzden biz direkt Adana Demirspor'un kazanacağını düşünüyoruz. Maç sonu 1.
Teşekkürler Barrio. Diğer maçımız ise Başakşehir Antalyaspor.
Evet, bu da yani Toto açısından zor bir maç aslında. Yani ligimizde zaten kolay maç yok. Arkadaşlar da bunlara şahit oluyorlar her hafta. Çok fazlaca sürprizler çıkabiliyor ligimizde. Başakşehir oyun olarak takip ettiğimiz bir takım. İyi oynuyorlar. Son Beşiktaş maçında da iyi mücadele ettiler. Antalyaspor'da defansif anlamda iyi bir takım ama Başakşehir'in hücumda işi çözeceğini düşünüyoruz. Bu maçta da maç sonu 1'e önereceğiz arkadaşlarımıza. Bizi dinleyenlere. Başakşehir kazanır.
Ben de notumu bu şekilde aldım. Diğer bir karşılaşma. Geçen hafta Trabzon'la berabere kalmıştı Fenerbahçe. Bu hafta da Alanyaspor'la oynuyor. Alanyaspor Fenerbahçe.
Evet, dediğin gibi Fenerbahçe son Trabzon maçında berabere kaldılar. 10 kişi yaklaşık bir 70-75 dakika 10 kişi mücadele etti Fenerbahçe. Ben de maçı izlediğimde Fenerbahçe'nin oyununu ve takımını beğendim. Trabzon maçında iyi bir reaksiyon gösterdiler. Ama tabii Alanyaspor tehlikeli bir takım, sistem takımı. Bu maçta da biz Alanyaspor'un yenilmeyeceğini düşünüyoruz. 1-0 çifte şans.
Teşekkür ederim. Ben de notumu bu şekilde aldım. Ve sanıyorum bu hafta derbi karşılaşması. Galatasaray Beşiktaş. İki kötü formda takım.
Evet, yani Beşiktaş maçı normal şartlarda iki takım da bu durumda olmasa çok daha heyecanlı ve beklentisi yüksek maç olması gerekirdi ama tabii puanlar itibariyle biraz daha alt seviyelerde kaldı bu iki takımımız. Ama sonuçta bir derbi mücadelesi. Her türlü zorlu geçecektir iki takım açısından da. Tabii Galatasaray'ın hafta içi bir Barcelona maçı olacak. Deplasmana gidecekler. Onun dönüşünde Beşiktaş'la iç sahada oynayacaklar. Beşiktaş'ın aslında oyununu biz beğeniyoruz. Yani iyi mücadele ediyorlar. Maçtan kopmuyorlar. Sadece bitiricilikte bir sıkıntı var. Galatasaray'ın ama bu iç sahada derbi mücadelesinde biz bir adım daha önde olduğunu düşünüyoruz. Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyoruz bu derbi maçına. 1-0 çifte şans.
Çok değerli yorumun için teşekkürler. Ben de bu şekilde notlarımın içine aldım. Diğer karşılaşma Giresunspor Gaziantep.
Evet, yani bu maçta Giresunspor'un artık yani puan ihtiyacı var. Düşme hattıyla arasında 4-5 puanlık bir fark olsa da bu maçı kazanmak isteyecektir. Antep için şu an hani neredeyse bitti sayılır. 37 puanları var. Yani şu an formda değiller. Yani biz Antepspor'un çok reaksiyon göstereceğini düşünmüyoruz bu maçta. Giresunspor'un kazanacağını düşünüyoruz. Maç sonu 1.
Sonu 1. Evet, Türkiye maçlarını bu şekilde bitirdik. Geldik Toto Bülteni'nin Avrupa ayağına. Maçımız Manchester United Tottenham. Bunu hangi adminimden dinliyorum?
Herkese merhaba, ben Hele. Manchester United Tottenham maçı için düşüncemiz iki takım da Manchester United evinde çok yenilmeyen bir takım. Tottenham'da deplasmanda çok iyi değil aslında. Biz bu maç için 1-2 düşünüyoruz. Beraberliğin çıkmayacağını düşünüyoruz.
Yani bu hafta Toto'nun ilk böyle beraberlik çıkmayan ilk tahmini oldu sanıyorum. İlk maçı oldu. Teşekkürler. Diğer maçımız Arsenal Leicester City.
Arsenal son haftalarda bayağı formda, galibiyetlere alıştı. Bu maçta da devam edeceğini düşünüyoruz. Maç sonu 1 diyoruz.
Ben de bu şekilde notumu aldım. Bir sonraki karşılaşmamız Betis Atletik Bilbao.
Betis Şampiyonlar Ligi için bastırıyor. Şu an 5. sırada. Atletico Madrid Barcelona'yla 2 puan fark var. Yani bu maç evinde yeneceğini düşünüyoruz Şampiyonlar Ligi için. Evinde de kolay kolay kaybetmeyen bir takım. Atletico Bilbao'da deplasmanda son 3 maçtır yeniliyor. Bu maçta da yenileceğini düşünüyoruz. Maç sonu 1 diyoruz.
Teşekkür ederim. Bunu da böyle notumu aldım. Diğer karşılaşmamız Leverkusen Köln karşılaşması.
Bence Toto'nun herhalde bu haftaki en rahat maçı olabilir. Leverkusen evinde favori. Maç sonu 1.
Sanırım en kolay tahmini <laughs> bu maçta yaptık şimdiye dek.
Evet.
Son karşılaşmamız Verona Napoli İtalya'dan.
Napoli deplasmanda kaybetmiyor kolay kolay. Verona'da ya yeniyor ya yeniliyor. Biz bu maç için 1-2 düşünüyoruz. Yani berabere bitmez.
Enteresan bu hafta genelde çok böyle 1-2 verdiğimiz tahmin yoktu. Bu hafta 2 tane çıktı. Enteresan oldu. Ben de bu şekilde notlarımı aldım. Çok teşekkür ediyorum. Hızlıca toparlayacağım. Ama bunun öncesinde şunu sormak istiyorum. Yine kombineciler için önereceğiniz ya da yorumlamak istediğiniz, özellikle yorumlamak istediğiniz karşılaşmalar var mıdır?
Var. Ben öncelikle söylemek istiyorum. Hellas Verona Napoli maçında ben karşılıklı gol var. 2.5 üst ve sürpriz olarak 1'den 2 denemesini tavsiye ediyorum herkese.
Çok teşekkür ederim yorumun için. Hemen Barrio'ya dönmek istiyorum. Sizlerin var mıdır değerli adminlerim yorumlamak istediğiniz, özellikle belirtmek istediğiniz bir karşılaşma?
Evet, söylemek istediğimiz maçlar olacak.
Özellikle belirtmek
Özellikle yani yorumlayacağımız maçlar olacak. Ama öncelikle Verona Napoli hakkında Eri'ye bir şey daha sormak istiyorum. 2'den 1 de deneyebilir miyiz Eri bu maçta? 1'den 2, 2'den 1, iki seçeneği de.
Olur. Zaten genelde ben deniyorum bu tarz şeyleri. İtalya'da biliyorsun 1'den 2, 2'den 1 çok çıkıyor. O yüzden 1'den 2, 2'den 1 denilir. Zaten Hellas Verona evinde bayağı golcü bir takım. Gol atmadığı hafta yok neredeyse. Yani Napoli'ye de atacağını düşünüyorum. Hani iddaa açısından da favori genelde Napoli olduğu için 1'den 2, 2'den 1 denenir yani bu maç için.
Evet, teşekkürler Eri. Başka önereceğim maç var mı? Özellikle yorumlayacağım maç.
Şu an benim yok.
Tamamdır. Gambler sendeyiz.
Benim önereceğim maç her zamanki gibi Kayseri maçı. Biliyorsunuz Kayseri evinde çok güzel oynuyor. Her maçta da gol buluyor. Gol bulup ve yiyor. O yüzden Konya'da zaten golcü bir takım. KG var. 2.5 üst düşünebiliriz. Kombineciler için değerlendirebilirler. Bir sonraki maçta Trabzon Göztepe. Trabzon'u zaten hepimiz biliyoruz. Evinde çok güzel top oynuyor. Çok güzel bir maçlar sergiliyor. O yüzden 1.5 üst maç sonu 1 olarak ev sahibi 1.5 üst değerlendirebiliriz. 2.5 üste kadar taşınacağını düşünüyorum. Kombineciler için hepimize bol şanslar.
Senin de ağzına sağlık Gambler. Barrio, senin yorumlamak istediğin özellikle bir karşılaşma.
Evet, öncelikle yani kombineciler için veya canlıdan takip edecekler için önereceğim ilk karşılaşma Alanyaspor Fenerbahçe maçı olacak. Bu maçta biz her iki takım da gol atacağını düşünüyoruz. 2.5 üstüne de muhtemelen gidebilecek bir maç. Bu maçı arkadaşlar takip edebilirler isteyenler. Her iki takım gol atar ve 2.5 üstü güzel bir seçenek olarak duruyor kombineciler için ve candan takip edecekler için.
Çok teşekkürler. Bir maç daha, evet, bir maç daha var.
Bir maçımız daha var. Evet, onu da söyleyeyim. Az önce de yorumlamaya çalışmıştık Galatasaray Beşiktaş maçını. Bu maçta da biz her iki takımın gol atacağını düşünüyoruz. Bir takım gol atarsa diğer takım da mutlaka karşılık verecektir. Derbi maçı istekli olacaklardır bu konuda. Bu maçta da karşılıklı gol var seçeneği güzel bir seçenek olarak duruyor önümüzde.
Maçlarımızı söylüyorum. Hatay Karagümrük 1-0. Altay Yeni Malatya 1-0. Kasımpaşa Rize 1. Trabzon Göztepe 1. Kayseri Konya 0-2. Adana Sivas 1.
Başakşehir Antalya 1, Alanya Fenerbahçe 1-0, Galatasaray Beşiktaş 1-0, Giresun Gaziantep 1, Manchester United Tottenham 1-2, Arsenal Leicester 1, Real Betis Atletico Bilbao 1, Leverkusen Köln 1, Hellas Verona Napoli 1-2. Spor Toto maçlarımız bu şekilde. Herkese bol şans.
Ağzına sağlık Heri. Çok teşekkür ederim. Toparladın çok güzel bir şekilde. Her birinize teşekkür ediyorum. Emeğinize, ağzınıza sağlık. Şimdiden oynayacak olanlara, değerlendirecek olan arkadaşlarımıza bol şans diliyorum. Bir sonraki yayında, Spor Toto yayında görüşmek üzere. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.